Merhaba, merhaba. Doğal olanı ne kadar önemli değil mi? Doğal olması, her işin doğal seyrinde gitmesi. Bugün semaglutid'den bahsedeceğim. Nedir bu? Ee, namı değer zayıflama iğnesi. Haftada bir iğne oluyorsunuz, iştahınız kesiliyor. Vücudunuzdaki yağ oranının yüzde on beşi bir ay gibi kısa bir sürede azalıyor ve obeziteyle, diyabetle kolayca baş edebiliyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Kulağa ne kadar hoş geliyor. Ama hikaye öyle değil. Semaglutid başta Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Avrupa, Uzak Doğu birçok ülkede neredeyse devletlerin kaynak ayırıp vatandaşlarına sunma aşamasına geldi. Çünkü obezite dünyanın büyük bir sorunu haline geldi. Obezite beraberinde kanser, diyabet, kalp damar hastalıkları, Alzheimer riskini de arttırdı. Obezite birçok kas iskelet sistemi hastalığına da neden oldu. Böyle olunca devletlerin sağlık harcamaları on ila on beş kat daha fazla artmaya başladı. İşte bu aşamada semaglutid iştahı kesen, aslında bizde tokluk hissi uyandıran glukagon adlı hormonu taklit eden bir madde. Yemekten sonra bağırsaklarımızdan glukagon salgılanıyor ve o da bizi tok hissettiriyor. İşte semaglutid de glukagonun doğal yoldan yaptığı bu etkiyi yaptığı için neredeyse böyle altın bulmuş gibi olduk. Faydalı mı? Evet, kilo verdiriyor. Yağ oranını düşürüyor mu? Evet. Peki yan etkisi var mı? Çok. Karın ağrısı yapıyor. İştah kestiği için huzursuzluk yapabiliyor. Pankreatit ataklarını tetikleyebiliyor. Pankreas kanseri yapabilme ihtimali olduğuna dair yüzlerce yayın var. İyi tarafı haftada bir iğne yapılması. Ama yan etkileri o kadar çok ki tartışmaya açık. Türkiye'de durum ne?
Türkiye bu konuda ne yazık ki yavaş hareket ettiği için Sağlık Bakanlığı henüz bununla ilgili bir karar vermiş değil. Oysa eczanelerimizde, internette kolayca ulaşılabiliyor. Herhangi bir eczaneye gittiğinizde, paranızı yatırdığınızda onlar internetten sipariş edip size getiriyor. Doktora sormadan bile yaptırabilme şansınız var. Son söz ve benim önerilerim. Obezite çok boyutlu bir konu. Stres, kaygılar, endişeler, kullandığımız ilaçlar, bir takım hastalıklar, örneğin tiroidin yavaş çalışması, hareket zorlukları, işte eklem problemleri, yaşlılık. Dolayısıyla obezite çok boyutlu bir konu olduğu için sadece iştahın kesilmesiyle çözülebilecek bir konu değil. Bir ekip çalışmasına ihtiyaç var. Uzman doktora, metabolizma uzmanına, endokrin uzmanına, dahiliye uzmanına, psikologlara, psikiyatristlere, hareket terapistlerine, spor hocalarına, dolayısıyla bir takıma ihtiyaç var. O nedenle sadece bir iğne ile çözülebilecek bir konu değil. Hele üzerinde dünyanın anlaştığı, yeteri kadar çalışma yapılmadan karar verilmiş ve piyasaya sürülmüş bir iğne olamaz. O nedenle diyorum ki doğal kalmalıyız. Yememiz, içmemiz, hareketimiz, yaşantımız doğal seyrinde gitmeli. Obeziteden kurtulmak istiyorsak önce sebebi anlaşılmalı ve ona yönelik bir takım çalışması ile ve doğal yöntemlerle çözüm aramalıyız. Her şey gönlünüzce olsun. Doğada kalın, doğal kalın.